Kayseri Giresun e, maçında arkadaşlar Kayseri'nin e, Fenerbahçe ile biliyorsun Türkiye Kupası'nda elemişti Fenerbahçe'yi. Daha sonra zorlu Galatasaray deplasmanından bir puanla döndüler. E, takım e, Hikmet Karaman sayesinde bu seviyelere geldi. Her ne kadar Kayseri taraftarı Hikmet Karaman'ı sevmese de bundan sonra ben e, daha ılımlı davranacaklarını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Kayseri e, tam böyle bir takım havasına büründü. Zor yenilecek bir takım havasındalar. E, rakip Giresun. E, Giresun klasik e, maçları tahmin etmek zor. İşte bazen sürprizler yapıyorlar. Dört büyüklerden puan da aldılar. Ama ben Kayseri'ye e, karşı direneceklerini düşünmüyorum. Hatta Kayseri'nin ben gol yemeyeceğini düşünüyorum. Kayseri'nin bu maçta e, dediğim gibi gol yemeyeceğini düşünerekten e, bir Lung, e, defanstan Uğur Demirok, sürpriz golcü. E, şimdi Thiam da döndü. Gavranovic'le artık uyumunu herkes biliyor. Bu maçtan sizlere Lung, Uğur Demirok, Gavranovic ve Thiam'ı e, öneriyorum ve Kayseri'nin haftanın bankosu olarak görüyorum arkadaşlar.